Yukarıda verilen üçgenlerin yükseklikleri H1 ve H2, taban uzunlukları da verilmiş arkadaşlar. Bunların alanları eşitmiş. O zaman yazalım alanları. Alanı neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. İki alanı da birbirlerine eşitliyorum. Birinci taban 7A bölü 2 çarpı yükseklik H1 bölü 2. İkinci taban 5A yükseklik H2 bölü 2. Buradan ikiler gitti. A'lar gitti. H1 bölü H2'yi arıyorsak o zaman 5 burada dururken arkadaşlar 7 bölü 2 de bu tarafa bölü olarak gelsin. Birinci ifadeyi aynen yazalım. İkinciyi ters çevirip çarpalım. Ne olur buradan? 10 bölü 7 olur yükseklikleri oranı. ABC dik üçgen, DE diktir EC, AE de EC'ye eşit. Burada arkadaşlar DE doğrusu yine bakın her şeyi ikiye bölen doğrudur. Hem dik hem de iki eşit parça yaptı. Yani simetri eksenidir. Bu nerede olur? İkizkenarda olur. O zaman biz şunu çekersek şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu üçgende AD kenarıyla DC kenarı birbirlerine eşit oldu. Peki şuraya bir A dersek o zaman bu üçgenin alanını bulalım 108'i. Nasıl buluruz? Dik üçgende alan dik kenarların çarpımları bölü 2'dir. 108 eşittir 12 bölü 2'den 6 tane A'dır. 108'i de 6'ya bölersek 18 geldi A değerimiz. Peki şimdi bulduğumuz ikizkenarı hissettirelim arkadaşlar. Şu ikiz kenarlarımız K ise burası da K'dır. Peki tabanın hepsi 18'di. O zaman burası ne? 18 eksi K'dır. Şimdi şu üçgen tanıdık bir üçgen mi? 1-2 denemeyle bulabiliriz. 5, 12, 13 üçgeni vardı. Peki burada biz K'ya 13 desek 5, 12, 13'ü sağlar mı arkadaşlar? 18 eksi K yani 18 eksi 13 5 oldu. 5, 12, 13 sağladı. Sağlamasaydı mesela 9, 12, 15'e bakardık. 12, 16, 20'ye bakardık. Hiçbiri de sağlamazsa Pisagor yapardık. Alanı bulmak istiyoruz DEC'nin. Arkadaşlar nasıl buluruz? Burada alan parçalayabiliriz ya da şöyle bir şey yaparız. Şimdi şurası bir tane alansa bakın burası da bir tane alandır. İkizkenar iki eşit parçaya bölündü. O zaman iki tane alan dediğim yer hangi alandır? Alan ADC'dir. Peki DC'deki taban olsa, 13 taban olsa 13'e dik gelen doğru kimdir? Bakın 12 dik gelir. O zaman 13 çarpı 12 bölü 2 alandır.
12'yi 2'ye bölersek arkadaşlar 6'dır. 13 çarpı 6 2 tane alan. Peki 2 ile de 6'yı sadeleştirelim. 13 çarpı 3 olsun. Yani bizden istediği alan 39 birim kare oldu. ABC dik üçgen, DBC ikizkenar üçgen. BD DC 20 ise ve demiş ki yukarıdaki verilen BDC üçgenin alanı ABC üçgenin alanı iki katıdır. Şimdi bu dik üçgenle ikizkenar üçgenin bir ortak yönü var. Tabanları aynı arkadaşlar. Yani BC kenarını aynen kullanıyorlar. O zaman tabanları aynıysa, her ikisinde tabanı BC ise alanlar bir tanesinde A iken diğeri 2A geliyormuş. Alanlar oranında iki kat oran var. Bu şu demektir. Demek ki bunun yüksekliği 1H ise buranın yüksekliği 2H kadardır. Peki bir şeye daha dikkat edin. İkizkenara dik vurursak tabanı iki eşit parçaya böleriz. O zaman arkadaşlar bakın şu doğru adı F ve G olan doğru FG doğrusu ile AB doğrusu paralel iki doğrudur. Aynı zamanda 2'ye bölündüğü için BC o zaman FG orta tabandır. Yani H bölü 2 kadardır. Peki tamamı neydi? 2H'tı. 2H'tan H bölü 2'yi çıkarırsam buraya 3 bölü 2 H kalır. Ve dikkat edin. Burada arkadaşlar kelebek benzerliği var. Tamamı 20 idi. Buraya 20 eksi x yazdık. Şimdi kelebekteki benzerlik ne? X bölü 20 eksi x benzerliği var. Peki bu oran tabanlarda da vardır. Yani 3 bölü 2 H'a H oranı vardır. H'lar gitti. Bir içler bir dışlar yaparsak x eşittir 20 çarpı 3 bölü 2 ne yapar arkadaşlar? 60 bölü 2'den 30 yapar. Eksi 3x bölü 2 yaptı. 3x bölü 2'yi karşıya atarsak 5 bölü 2x yaptı, eşittir 30 dedik. 30'u 5'e böldük 6, 2 ile çarptık. X'i 12 olarak bulduk. Eşkenar üçgen demiş. O zaman biz 60'larımızı yazalım. 60, 60, 60. Buraya 15 derece kaldı. Arkadaşlar 90 var, 15 var. D 75 olur. B'nin hepsi 90'da 30 kaldı. Bakın 30, 75 daha 105, 75 kaldı. Yani buradaki ikizkenarı bulduk. DB2 ise BED 2'dir. Peki burada bir dikinelim çünkü alan için bize yükseklik lazım olacak. 90'da 2 varsa 30'da 1 var, 60'da da kök 3 var.
Bakın şurada da bir 15, 75, 90 oluştu. Şuraya H dersek arkadaşlar biz HC'yi bulursak bu olay tamamdır. Şimdi şu 15, 75 üçgenini şuraya bir kez daha alayım. Şurası 15 derece. Arkadaşlar buradaki 75'i ben 60 ve 15 olarak ayırsam ne olur o zaman? Bakın bunlar ikizkenar olur. Burası da 30, 60, 90 olur. Ne vardı burada? Kök 3 vardı. 30'da kök 3 varsa 60'da kök 3 katı 3 vardır. 30'da kök 3 varsa 90'da ne vardır? 2 kök 3. Bu da 2 kök 3. E, H, C üçgeninde HC'yi buldum. Peki sorduğu alanı yazarsak arkadaşlar tamamı ne? BC. Burada 3 artı 2 kök 3 var. Tamamı ne olur? 4 artı 2 kök 3 taban oldu. Yüksekliğimiz ne kadar? Kök 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2 olur. Kök 3 ile 4'ü çarptım. 4 tane kök 3. 2 kök 3 ile kök 3'ü çarptık 6. Bir de bölü 2'miz var. Bölelim her ikisini de 2'ye. 4'ü 2'ye böldüm. 2 kök 3. 6'yı 2'ye böldüm. 3 oldu. Alanımızı bulduk. Şekildeki özdeş karelerden oluşmuş bir kağıda karelerin köşe noktalarını köşe kabul eden üçgen çizilmiştir. Çizilen üçgenin alanı 80 ise bu kağıdın alanı nedir diyor arkadaşlar. Şimdi böyle sorularda kendimiz için bir dik üçgen dikdörtgen oluşturuyoruz. Bakın oluşturursak şöyle bir dikdörtgen, köşelerinden geçecek biçimde bir dikdörtgen oluşturursak arkadaşlar, amaç ne? Dikdörtgenin alanını buluruz. Kenarlarda kalan, köşelerde kalan üçgenlerin alanını çıkarırız. O zaman bize içerideki alan kalır. Her bir kare A kadarsa burada ne kadar var? 4A var. Burada ne kadar var? 1, 2, 3, 4, 5A var. Burada 5A var. Burası dik. Peki burada ne var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 4A var. Diki var. Burada da 3A var. Burada 2A var. Dikimiz var. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane A var. Dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani 5A çarpı 8 tane A'dır. Eksi. Şimdi üçgenlerin alanı çıkaralım. Mesela şu üçgenin alanı 8A ile 2A'yı çarp 2'ye böl. Devam et. Mesela şu üçgenin alanını çıkaralım. 4A ile 3A'yı çarp 2'ye böl. Arkadaşlar en sonda şu üçgenin alanını çıkaralım. 4A ile 5A'yı çarp 2'ye böl. Burası ne oldu? 5 çarpı 8 40 tane A kare oldu.
Burası 8 tane A kare. 4 çarpı 3 12, 2'ye böldük 6 tane A kare. 5 kere 4 20, 2'ye böldük 10 tane A kare oldu. Peki 40'tan 8'i çıkarırsak 32, 32'den 6'yı çıkarırsak 26, 26'dan 10'u çıkarırsak 16 tane A kare kaldı üçgenin alanına. Peki o ne demişti üçgenin alanı? 80 demişti. O zaman 16 tane A kare 80 birim kare ise arkadaşlar ne olur buradan? 16'ya bölersek A kare 5 olur. Dursun. Kağıdın alanı kaç birim kare? Kaç kenar var? 8A burada var. 10A da burada var. O zaman büyük alan ne olur bizim için? Kısa kenar 8A ile uzun kenar 10A'yı çarparız. O da ne oldu? 80 tane A kare oldu. Sen A kareyi bulmuştun 5 diye. O zaman 80 çarpı 5 oldu. Yani arkadaşlar 400 birim karelik bir alanımız oldu. Şekilde 5 ikizkenar dik üçgen verilmiştir. Yazalım. A, A ise burası A kök 2'dir. Burası A kök 2'dir. Kök 2 kat 2A'dır. Burası 2A'dır. Burası nedir? 2A'nın kök 2 katıdır. Arkadaşlar diğer ikizkenar 2A'nın kök 2 katıdır. Burası kök 2 kat 4A. Burası da 4A'dır. Şekildeki boyalı bölgenin alanı 31 ise başlayalım. Birinci üçgenin alanı A çarpı A bölü 2'dir. İkinci üçgenin alanı A kök 2 çarpı A kök 2 bölü 2'dir. Üçüncü üçgenin alanı arkadaşlar 2A çarpı 2A bölü 2'dir. Dördüncü üçgenin alanı 2A kök 2 çarpı 2A kök 2 bölü 2'dir. Beşinci üçgenin alanı da 4A çarpı 4A bölü 2'dir. Dik kenarları çarptık. Hepsinin alanlarını topladık. 31 birim kare olacakmış. Ne var burada arkadaşlar? Birincide A kare bölü 2 var. İkincide ne var? A kök 2 ile A kök 2 çarparsak 2 A kare var. Üçüncüde 4 A kare var. Dördüncüde 2 kök 2 çarpı 2 kök 2'den 8 A kare var. Dördüncüde de 16 A kare var. Bir de hepsinde bölü 2 var. Bu alan 31 olmuş. Toplayalım bunları. 16, 8 daha 24, 4 daha 28, 30, 1 de burada var. 31 A kare bölü 2 eşittir 31 oldu. 31'lerimiz gitti. A kare eşittir 2 ise arkadaşlar A dediğimiz şey ne oldu? Kök 2 oldu. Ne istedi? AB'yi. Kaç tane A var orada? 7 tane A var. A neydi? Kök 2 idi. Bunu da böylelikle çözmüş oluruz. Şekil 1'de verilen ikizkenar dik üçgenlerin A ve D köşeleri çakıştırılıp D köşesinden döndürülmesiyle E noktası CB doğrusunun orta noktasına gelmiş arkadaşlar. Peki başlangıçta birincinin kenarı neydi? 2, 2 idi. 2'ye bölündü, 1, 1 oldu. Peki 1, 2'den burası ne gelir? Kök 5 gelir. İkinci ikizkenar üçgenimizin dik kenarları da kök 5 kök 5'miş. İki üçgenin de alanı bulsak. Burası kök 5, burası kök 5. Alan ne? Dik kenarları çarptım, 2'ye böldüm. Yani 2 çarpı 2 4, 2'ye böldüm arkadaşlar. Ne olur? 2 olur. Buradaki alan 2 birim. Burası ne olur? Kök 5'te kök 5 çarptım 5, 2'ye böldüm. Burası da 5 bölü 2 oldu. İki üçgenin alanları toplamı 2 artı 5 bölü 2'dir. Peki şekil 2'de arkadaşlar birinci üçgenin alanı ve ikinci üçgenin alanı derken turuncu bölgenin alanını iki kere hesaplıyoruz. O zaman bir kere de çıkarayım. O dik üçgen alanı ne? 1 çarpı 2 bölü 2'dir. 5 ile 5 bölü 2, 2 ile 5 bölü 2'yi toplarsak 2, 2,5 daha 4,5 alan yap. Burada ikiler gitti. Eksi 1 var. 4,5'tan 1'i çıkarırsak o zaman ikinci şeklin alanı 3,5 birim kareymiş. İki üçgenin alanı da topladım. Kesişimlerini bir kere çıkardım. Bir üçgenin A, B, C kenarları sırasıyla 3, 4, 5 sayılarıyla orantılıymış arkadaşlar. O zaman A 3K gibi, B 4K gibi, C de 5K gibidir. Yükseklikleri de HA, HB, HC olduğuna göre arkadaşlar taban çarpı yükseklik bölü 2 alandır. Yine taban çarpı yükseklik bölü 2 alandır. Yine taban çarpı yükseklik bölü 2 alandır. Bakın burada ikiler gitti. 3 tane K çarpı HA eşittir 4 tane K çarpı HB eşittir 5 tane K çarpı HC bulduk. Bunların hepsinin ortak katı 3'ün, 4'ün ve 5'in ortak katı bir sayı lazım bize. Mesela 60 P olsun. 60'a eşitleyelim. HA nedir? 3 çarpı kaç olabilir? 20 gibidir. HB nedir? 4 çarpı 15 gibidir. Arkadaşlar HC nedir? 5 çarpı 12 gibidir. İşte yüksekliklerin hangi sayılarla orantılı olduğunu bulduk arkadaşlar.